İsmail Türk, kürsülerde kahrolsun İsrail, ya Tulda'da yirmi beş ülke İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırımı kınayan ve eleştiren bir bildiri yayınladı. Erdoğan'ın konuşmalarına bakınca imzacıların başında Türkiye'nin olması gerektiğini düşünebilirsiniz. Ama öyle değil. İmzacılar arasında Türkiye yok. Daha kötüsü tek bir İslam ülkesi de yok. Atılan nutuklara bakarak bazıları bunun bir insani hassasiyet olduğunu sanıyor. Oysa o nutukların hepsi toplumu uyutmak, bir şey yapıyormuş imajı vermek için. Müslüman dünyanın en büyük sorunu yönetenlerin samimiyetsizliği ile halk arasındaki mesafedir. Bir tarafın ciğeri yanarken öbür taraf iktidarı için kör ve sağır rolü oynamayı tercih ediyor. Mangalda kül bırakmayan, önünden gelenin imanını sorgulayanlar için imzacı ülkelerin isimlerini veriyorum. Bu sayede belki kalpleri açılanlar olur. İşte imzacı ülkeler: Avustralya, Avusturya, Belçika, Kanada, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, İzlanda, İrlanda, İtalya, Japonya, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Hollanda, Yeni Zelanda, Norveç, Polonya, Portekiz, Slovenya, İspanya, İsveç, İsviçre, Birleşik Krallık. Sloganlar hap gibidir. Vatandaş kolay anlasın diye bazı politikalar sloganlaştırılarak hap haline getirilir. Böylece vatandaşın kolay yutması sağlanır. Terörsüz Türkiye'de öyle. Terörün bitmesine kimse karşı çıkamayacağı için bu sloganı seçmişler. Ama bu projenin aslı terörsüz Türkiye yalanı ile ülkeyi etnik ve mezhep temelinde parçalara ayırmak. Bunu anlamak için Erdoğan'ın, Apo'nun, Bahçeli'nin, İmralı'nın, A B D Büyükelçisi Tom Barrack'ın sözlerini yan yana getirmek kafi. Hepsi aynı frekansta konuşuyor, aynı şeyi söylüyor. En açık konuşanı Barrack. İsrail'in etrafında güçlü ulus devlet istemiyoruz dedim. Bu ifadeyle ulus devletin güç ve kudret olduğunu itiraf etti. Bizimkiler ise bu açık itirafa rağmen inatla Türkiye'yi parçalayacak bu projeyi savunmaya devam ediyorlar. Bahçeli milliyetçi imajıyla bu parçalanma sürecine karşı çıkabilecek olanları ikna etmeye çalışıyor. Oysa Bahçeli'nin yirmi yedi yıllık liderliğine bakanlar tek bir milliyetçi tasarrufu olmadığını görürler. Hiçbir zaman milliyetçi bir siyaset gütmedi. Bugün de gütmüyor. Bölücülük tehdidi bugün dünkünden daha büyüktür. Çünkü bu kampanyaya iktidarı elinde bulunduranlar da katıldı. İYİ Parti lideri Dervişoğlu süreci doğru okuduğu için milliyetçi partilere blok oluşturma çağrısı yaptı. Bu doğru bir çağrıydı. Parçalı, stratejisiz bir muhalefet bu ülkeyi A B D ve İsrail çıkarlarına bağlama oyununu bozamaz. Yüreklerin de ellerin de birlikte vurması gerekir. Bugün bir araya gelemezsek ne zaman geleceğiz? Ülke felakete sürüklenirken şahsi hesap yapılmaz. Millet sizi birliğe çağırıyor.
Birlik olun, yoksa hep birlikte kaybedersiniz. Sonra tarih de millet de sizi affetmez. Arslan Bulut, ormanlarla birlikte bir ülke yakılıyor. Ege, Marmara ve Akdeniz ormanları yanıyor. Yangının biri söndürülüyor, az ötede yenisi başlıyor. Bazı yerlerde aynı anda iki üç yerde birden yangın çıkıyor. Eskişehir Seyitgazi ilçesindeki orman yangınlarına müdahale etmeye çalışan ve yangının ortasında kalan pırıl pırıl on genç yanarak can verdi. Orman yangınlarını çıkaran yirmi yedi kişinin yakalandığı açıklandı. Yani orman yangınları kendiliğinden çıkmıyor. Birileri örgütlü olarak ormanları yakıyor. Aslında ormanlarla birlikte Türk milletinin geleceği yakılıyor. Nitekim Seyitgazi'de yangına müdahale eden on gencin yanarak ölmesini protesto eden gençlik örgütleri, Tarım ve Orman Bakanlığı önünde toplandı. Yapılan açıklamada Akut gönüllüleri ve orman işçilerinin ölümünden yeterli ekipman sağlamayan, yeterli önlemleri almayan ve orman yangınlarında açıkça utanmadan rant devşiren sermaye düzeninin sorumlu olduğu belirtildi. Seyit Gazi'nin yüzde doksan beşine maden ruhsatı veren devlet, yangınları izliyor denilerek açıklamada ormanların bilerek, isteyerek rant için yakıldığı öne sürüldü. Diğer taraftan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, zeytinliklerin maden faaliyetlerine açılmasına ilişkin yasanın bütün itirazlara rağmen meclisten geçtiğini belirterek, bu yasa turizmi doğrudan tehdit ediyor. Muğla ormanlarının yüzde yetmişi, topraklarının ise yüzde altmışı maden ruhsatı kapsamına alınmış durumda dedi. Gerek Seydişehir gerekse Muğla ile ilgili tespitler aslında ülke genelinde yıllardan beri uygulanan madenlerin peşkeş çekilmesi politikalarının yansımasıdır. Türkiye'nin tamamında benzer ruhsatlandırmalar yapılmış, ülke coğrafyası yerli ve yabancı maden şirketlerinin insafına terk edilmiştir. Madenlerde devlet payı ise işgal altındaki Irak parlamentosunun bile kabul etmediği seviyededir. Irak parlamentosu, ülke yüz elli bin Amerikan askerinin işgali altındayken madenlerin yüzde on altısını devlete bırakan yasayı kabul etmemişti. Türkiye'de maden ocaklarında devlet hakkı üç bin iki yüz on üç sayılı kanunun on dördüncü maddesiyle hüküm altına alınmıştır. Madenler gruplara ayrılmış ve devlet payı genelde yüzde üç veya dört civarında tespit edilmiştir. Aslında son torba yasa değişikliğinden önce bir Mart iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede bir yönetmelik değişikliği yayınlanmış ve ülkenin elektrik ihtiyacını karşılamak üzere yürütülen madencilik faaliyetlerinin tapuda zeytinlik olarak kayıtlı olan alanlara denk gelmesi ve faaliyetlerin başka alanlarda yürütülmesinin mümkün olmaması durumunda sahada madencilik faaliyetleri yürütülmesine ve bu faaliyetlere ilişkin geçici tesisler inşa edilmesine kamu yararı dikkate alınarak bakanlıkça izin verilebilir hükmü getirilmişti.
Türkiye Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Emin Koramaz, bu değişiklik tüm ülke çapındaki zeytinliklerimizin ölüm fermanıdır. Bizler madencilik göz boyaması ve kandırmacasıyla açgözlü şirketlerin zeytinliklerimizi, ormanlarımızı, tarlalarımızı, köylerimizi, insanlarımızı yuttuğu, tükettiği bir ülke istemiyoruz. Bu anlayış nedeniyle Cerrattepe'den Fatsa'ya, Kaz Dağları'ndan Akbelen'e kadar her yerde verimli ormanlık alanlarımız, tabiat zenginliklerimiz yok edilmektedir. Bu anlayış sadece madenciliği değil, yaşamı da sürdürülemez hale getirmektedir. Bu madencilik anlayışı bir üretim faaliyeti değil, bir sömürü faaliyetidir. Madenleri olduğu gibi doğayı ve halkı da sömürmektedir demişti. Son bir bilgi daha. Bugün orman alanlarında müsait olan boş arazilerde ruhsatlı olarak turistik tesis kurmak isteyen işletmecilerden söz konusu alanın maden alanı olmadığına dair resmi belge istenmektedir. Devlet değil ama çıkardığı yasa ve yönetmeliklerle ormanları madencilik uğruna yok edilecek alanlar olarak gördüğünü belgeleyen iktidar, orman yangınlarına karşı zamanında önlem almadığı için de suçludur.